Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bölmüş olduğumuz 3 adet katlı kovanımızdan belirli çıtaları, yani bunlar neydi? Açık larva çıtalar, polenli çıtalar, ballı çıtalar. Bunlarla bir kovan oluşturduk. Devşirme usulü toplam 4 çıtayla ve bunun durumunu normalde 5 gün sonra açarak kapalı memeleri bozacaktık. Bunu yapamadım. Bugün günlerden 5 Eylül 2021, 17 gün oldu. Ana arılar bugün çıkmış veyahut da dün çıkmış olabilir. Bakalım ana arının durumu nedir? Tabi bu arada ana arımız daha çiftleşme uçuna gitmemiştir varsa dahi. Buyurun hep beraber videomuza başlayalım. Kovanımızı usulca kapağını çekiyoruz. Çuvalımızı hafiften duman vererek alıyorum. Evet. 4 çıtalı kovanımız. Bakalım durumu nedir? Hatırlarsanız 2 tane larvalı, ballı, polenli çıta almıştık. Hem bakalım ana arılar çıkmış mı? Kaç tane arı memesi yapmış? Hep beraber gözlemleyelim. Merakla bekliyoruz. Arı sakin. Şöyle alayım. Evet. Burada komple balımız mevcut. Ana arı mememiz yok. Görüldüğü gibi ballı çıtamız. Stoğumuz gayet güzel. Evet. Arka tarafı boşalmış. Bakalım arkadaşlar. İki tane bir kovandan almıştık. Birer tanesi de ayrı kovanlardan almıştık. Arılar olarak bir tane bir tane çıta sirkelemiştik. Burada evet arkadaşlar bir yanlışlık yapmışız. Burada günlük yumurtalar görüyorum. Ana arımızı muhtemelen buraya almışız yanlışlıkla. Günlük yumurta olduğuna göre ana arımız buralarda bir yerde. Akşam üzeri olduğu için de ana arımızı görmemiz biraz zor olur. Ama günlük yumurtaları gördüğümüz için hem de dik dik duruyorlar. Ana arımız yanlışlıkla bu kovan almışız. Bazen oluyor böyle durumlar. Aceleye geliyor. Akşam üzeri oluyor. Çok yağmaya uğramasın diye çok açık tutamıyoruz kovanları. Normalde bunu sabah erkenden yapmak da daha faydalı oluyor. Çünkü tarlacıların çoğu dışarıda olmuş oluyor. Yakınlarda tarlacı olmamış oluyor. Ama ana arımızı aldığımız halde görüldüğü gibi kovanda şey yok. Yani savaş olmamış. Çünkü bu da neden kaynaklanıyor? Yeni kovan ve genç arılarla aldığımızdan dolayı savaş olayı olmuyor. Bu şekilde de birleştirmeyi de bu şekilde yapabiliriz.
Evet, kapalı yavrular var. Ana arımızı henüz göremedim. Muhtemelen önceki çıtadaydı. Buralarda da günlük yumurtalar var. Kapalı yavruların kenarlarında. İşte ana arımız burada arkadaşlar, geziyor. Şurada ana arımız geziyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi ana arımızı almışız. Yeni bir koloni oluşturmuşuz. Ana arımız burada kendine yeni bir koloni kurmuş. Muhtemelen ötekinde de aldığımız kovana da bakacağız. Bulacağız onu da. Onun durumunu, videosunu çekeceğim. Artık kovanımızı kapatalım. Çok da rahatsız etmeyelim. Onda da ana arımızı yeni üretmiş olacağız. Normalde bunda devşirme usulü yaptığımız için bunda meme olması lazımdı. Nasip değilmiş. Ama devşirme usulünün şeyini de öğrenmiş olduk nasıl yapıldığını. Arkadaşlar, videoda da gözlemlediğimiz gibi yanlışla ana arıyı devşirme kovanımızı almışız. Dediğim gibi bu işlemleri yaparken akşam üzeri değil de sabah erken saatlerde yaparsak daha faydalı olur. Çünkü tarlacı sayısı az olur. Ana arıyı görmemiz daha kolay olur. Akşam üzeri yaptığımızdan dolayı hızlı yapıyoruz. Yağmaya meyil vermemesi için bazen böyle aksilikler oluyor. Bir de zaman dardı. Ama olsun, bir şey daha görmüş olduk. Buradan bir deneyim daha sahip olmuş olduk. Bir tane analı çıta almışız. Kovanın bir tanesinden ve diğerlerinden de yavrulu çıta almışız arılarla beraber. Ve burada yeni bir koloni oluşturmuşuz. Burada da yeni bir koloni yol vermişiz. Muhtemelen o diğer almış olduğumuz çıtalar almış olduğumuz katlı kovanların bir tanesinde de meme yapmıştır ve anası çıkmıştır. Onu da buluruz. Zaten 3 tane kovandı. Üçüne de hızlı bir şekilde bakarak bulurum onu. Onu da sizlerle paylaşırım. Ne diyoruz? Videonun altında muhakkak yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü videoların yorumlarını birçok yeni arıcı arkadaşımız takip ediyor. Ve çok faydalı bilgiler de paylaşılıyor. Çünkü her zaman söylüyorum ben. Aceleye geliyor. Dar zamanda video çekiyorum. Çünkü kontrol etmem gereken kovan da çok. Çoğu şeyi atlayabilirim. Ve bunu aşağıda yorum yapan arkadaşlar var. Çok sağ olsunlar. Çok güzel de yorumlar geliyor. Çok bilgilendirici yorumlar da geliyor. Ve çok faydası olduğunu da düşünüyorum. İyi ki varsınız. Ne diyorum? Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu olun.